Merhaba arkadaşlar. Bir sonrakinde contact sayfasını aynı şekilde dynamic formları ve action'ları update yapıp şu şekilde gözükmesini sağlayacağız. Genel information var, bir de quick action var. Başka bir şey yok contact sayfamızda. O zaman contact sayfamıza gidiyoruz. Herhangi bir contact'ımız var mı ona bakacağız. Şu anda bir contact'ımız yok. O zaman bir contact ekleyelim. Kevin Smart adında bir contact ekliyorum. Okulunu seçmemiz gerek. Okul seçtik, save yaptık. Evet, bu şekilde bir contact oluşturmuş olduk. Sayfamızı düzenleyeceğiz. Edit BC gidiyoruz. Daha sonra tamamen siliyorum bakın. Tamamen kaldırıyorum. Şuradan bakalım kaldırabilecek miyiz? Kaldırdık. Yeni bir section ekliyoruz. Section'ımızın ismini şeyde olduğu gibi koyacağız. Genel information ve içine bütün bilgileri iki satır şeklinde koyabiliriz. İşte okul var. En üstte okulu koyalım. Sonra işte contact name'i onun üstüne koyalım. Date of birth sağ tarafa koyalım. E-mail'i onun üstüne koyalım. Telefonu onun da üstüne koyalım. Rank buraya koyalım. Role onu da daha aşağı koyalım. Başka bakıyorum gender. Gender'ı da bu tarafa koyabiliriz. Başka bir şey yok. Hani created by falan onları da koymak isterseniz onları da ekleyebilirsiniz. Şu anda ben onları eklemiyorum. Şimdi bir de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Action'ları upgrade yapıyorsunuz. Bu şekilde sıfırdan başlayarak ve bizden istenen edit action'ını buraya eklememiz gerekiyor. Action diyoruz. Edit diyoruz ve edit action'ı oraya ekliyoruz. Sayfamızı save yapıp activate yapmayı unutmayalım. Activate diyoruz. Aplikasyon için activate yapacağız demiştik. Aplikasyonumuzu buradan hemen bulup next deyip save yapıyoruz. Tekrar save'e tıklayalım. Son kez emin olalım, çıkalım ve contact sayfamızın hazır olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde contact sayfasında halletmiş olduk.